Hemen Yeni Halk Keten Camii bin dokuz yüz kırk bir Halk Camii, Yeni Camii, Keten Camii. Bu camimizin çok farklı isimleri var. Evet, karşıda çocuklar bir bedestenimiz var. Yapılış tarihi bin sekiz yüz yirmi altı, ikinci Mahmut dönemine düşüyor. Bedesten nedir? Bedesten nedir?
Bedesten hocam içinde her şeyin bulunduğu yer.
Her şey yani dönemine göre değil mi?
Dönemine göre bulunuyor.
Yani esnaf, pazar kişilerin e, ama bir restorasyon gerekiyor gibi geliyor bana.
Gerekiyor. Yüzde yüz.
Çok güzel, evet değil mi? Ne kadar?
Belediyemiz, belediyemizin sahip çıkması lazım.
Evet, çok tarihi bir yapı, mekan.
Tarihi bir yer.
İçeri girdiği zaman bile insan bir değişik bir şey, şey yapıyor ya.
Eski han. bin sekiz yüz yirmi altı yılında kurulmuş burası.
Evet. Evet, eyvallah reis. Çocuklar havayı görebiliyor musunuz havayı? Havası bile insanı başka bir yere götürüyor. Yani buralarda neler yaşanmış, neler şey olmuştur. Değil mi? Değişik bir havası var. Evet. İşte buralarda dükkanlar vardı. Tabii en büyüğü şeyde. İstanbul Kapalı Çarşı'yı düşünün. Değil mi? Ya bilmiyorum, buradaki dükkan sahiplerine değerleri verilerek burası çok güzel tarihi bir müze olabilir, biliyor musunuz? Yani buradaki sahiplerine.
Bir kilo alana bir kilo bizden efendim. İki kilo yüz lira.
Evet, kampanyaya bak, kampanyaya. Bir kilo alana bir kilo bizden diyor. Demek ki bir kilonun içerisinde diğer bir kilonun parası da var. Ulan usta sen var ya sen. Evet. Evet çocuklar, bedestenimiz böyle. Ne diyorsun? Ne diyorsun burası için?
İyi güzel hocam.
Tarihi bir yer hocam.
Tarihi bir yapı.
Aslında müze olmalı.
Size...
Böyle gereksiz yerlere harcamamalı. Daha güzel şeyler e, de kullanılabilir.
Evet. Evet, değil mi?
Evet hocam.
Biraz içinde motosiklet var, arabalar var, her şey var.
Aynen, yani bunların olması değil de daha e, müze
Yani burayı daha insanlar daha bir canlı bir şekilde e, görebilmeli, şey olabilmeli. Evet. Neyse, bizi kimse fazla dikkate almıyor zaten, dinlemiyor. Ama bu yapı bütün Çarşamba'nın geçmişiyle, geleceğiyle beraber bizden nice kuşaklara bir emanet hatıra olarak devam edecek bir çarşı, pazar, bedesten. Evet. Evet çocuklar, bittik. Şimdi istikamet ee, bakalım, bakalım neresi?
eski ta- tarihi çarşamba.
Hadi bakalım.